Bitcoin'in çöküşü. Sıradaki hedef 20 bin mi, 100 bin dolar mı? Regülasyon ve yeni virüs korkularıyla büyük satış yaşanan kripto piyasasında 570 milyar dolar silindi. Cuma günü kripto para biriminin genel piyasa değeri 3.7 trilyon dolardı. Ancak şimdi paralar sadece 3.1 trilyon dolar değerinde. 10 Kasım'da tüm zamanların rekorunu 69 bin dolarla kıran Bitcoin son bir ayda düşüş yaşıyor. Bitcoin'in bir önceki rekorunu ise yine 2021'in Nisan ayında 64 bin dolarla kırdığını unutmayalım. Yani bir önceki rekorunu egale etmesi sadece 7 ay sürmüş. Bitcoin rallisi birleşik kripto para piyasası kapitalizasyonunu geçen yıl bu zamanlar yaklaşık 500 milyar dolardan geçen ay 3 trilyon dolara çıkardı. Bu kazançların çoğu Ethereum ve rakipleri Binance'in BNB, Solana, Cardano ile son 12 ayda Bitcoin'i çok geride bırakan daha küçük kripto para birimlerindeki büyük fiyat artışlarından geldi. Kripto para birimini Mart 2020'deki 4000 dolardan geçen ay yaklaşık 69 bin dolara çıkaran kabaran Bitcoin fiyat boğa koşusu en azından kısmen ABD Federal Rezervi ve dünyadaki diğer merkez bankaları tarafından alınan büyük teşvik önlemleri nedeniyle geçen yıl başladı. Daha önce 2017 Aralık'ta 19.000 seviyelerine çıkan Bitcoin'in bu seviyeye tekrar gelebilmesi 3 yıl sürmüş ve 2020 Aralık ayında 20.000 seviyelerine ulaşmıştı. Yani yeni rekorlar için gereken süre kripto paralara akan paranın artması, kripto paraya başlayanların özellikle pandemi sonrası milyonlarca kişi artması, kurumların, büyük banka ve yatırımcıların artması ve hatta El Salvador'un Bitcoin'i resmi para birimi haline getirmesiyle gitgide azaldı. Peki bu düşüş ne kadar sürecek? Sıradaki hedef ne? Geçtiğimiz haftadaki düşüşün en büyük iki nedeni regülasyon haberleri ve yeni virüs omikron varyantı korkusu. Yaklaşık 2,5 milyar dolar yöneten Amerikalı ünlü yatırımcı Louis Navellier, ABD Merkez Bankası'nın piyasayı mahvedebilecek kriptoyu regülasyon hazırlığında olabileceği konusunda uyardı. Navellier, Fed şu derin bir inceleme içerisinde ve bu Bitcoin'in bir parçası olduğu risk varlıklarında bir düzeltme etkisi yaratacaktır, diye yazdı. Önümüzdeki dönemde Bitcoin'de oynaklık göreceğiz ve aynı zamanda hisse senetlerinde ve tahvillerde de benzer dalgalanma yaşanacaktır, dedi. Ve Bitcoin'in fiyat açısından neredeyse pandemi öncesi seviyelerini görebileceğini ve bu seviyede kalabileceğini düşündüğünü de sözlerine ekledi. Enflasyondaki keskin artışın ve neredeyse tamamen toparlanan bir iş gücü piyasasının ardından Fed, şimdi kayıp ekonomik politikasını inceltmeye başlıyor.
Kasım ayı istihdam verileri beklentilerin altında gelirken işsizlik oranı Ekim'deki %4.6'dan %4.2'ye geriledi. Son yılın en düşük noktası. Bunun yanında bir de omikron virüsü korkuları var. Öncelikle pandemi başladığından beri birçok varyasyonla karşılaştık. Yani hemen telaş yapacak bir durum yok. Fakat omikronun bu varyantlardan farklı ve daha fazla bulaşıcı olduğunu düşünenler var. Yine de henüz bir şey söyleyebilmek için çok erken. Tabii bu durum Covid patladığında yaşanan 2020 Mart çöküşünü akla getiriyor. Sadece birkaç gün içerisinde Bitcoin 10.000 dolardan 3.000 dolara yaklaşık %70 düşüş yaşamıştı. Zega Finans CEO'su Jay Pestrichelli, garip bir şekilde yeni omikron varyantından kaynaklanan potansiyel tedarik zinciri sorunlarıyla eşlenen düşük büyüme, aslında Fed'in oranları daha önce düşünülenden daha agresif bir şekilde yükseltmesine neden olabilir. Hepsi artan enflasyonla mücadele çabası içinde şeklinde açıklamalarda bulunuyor Forbes'a verdiği demeçte. Yani yeni bir virüs enflasyonla mücadele için daha agresif bir önlemle daha yüksek bir artışa yol açabilir. Bu senaryoda Bitcoin için destek 200 günlük hareketli ortalamayı da göz önünde bulundurunca 46 ve 42 bin dolar seviyesinde ve desteklerin kırılmasıyla ani bir düşüşle 29 bin doları görebiliriz. Ancak bu senaryo yatırımcılar için korkunç bir senaryo olur. Louis Navellier'ın öngördüğü bu senaryoda Bitcoin'in 14 bin seviyelerine düşerek en tepenin %80 altını görmesi demek oluyor. Daha önce yaşanmamış bir senaryo değil tabii ki ama bu seviyede çok zor. Geçmiş yıllardaki artış oranına da örnekteki gibi bakacak olursak her 3-4 yılda bir çekilme yaşandığını görebiliriz. 2022'nin bu çekilmelerden biri olma olasılığı yok değil. Bunun yanında olumlu haberler de var. Kripto yatırımcısı El Salvador Başkanı Nayib Bukele, Bitcoin'in düşüşünü geçici bir darbe olarak görüyor. Ülkesinin rezervine ekleme yapmak için dipten satın alacağını açıkladı ve bu düşüşte de ülkenin Bitcoin'lerine ekleme yaptı. El Salvador Bitcoin'i yasal ihaleye çeviren ilk ülkeydi. Bu düşüşü 2017 yılındaki boğa döneminin düşüşlerinden birine benzetenler de mevcut. O dönemde Bitcoin birçok kez %30 ve %40 arasında düşüş yaşamış ve daha sonra artışına devam etmişti. Boğacılar bu düşüşün farklı olmadığını ve ani yükselişe bir hazırlık olduğunu söylüyor. Onlara göre 2022 yılında Bitcoin 100 bin dolar eşiğini geçecek. Bu iddia da çok güçlü. Çünkü 2021 yılında kripto paralara ilgi göstermeye başlayan yatırımcı sayısı daha önceki hiçbir dönemde kıyaslanmayacak seviyede ve artık o eşiğin geçildiğini düşünenler var. Çin'den gelen her baskıdan daha güçlü çıkan kripto paralar korkulduğundan farklı olarak regülasyonları da arkasında bırakacaktır. Sonuç olarak Aralık ve Ocak aylarının çok yakından takip edilmesi gerekiyor. Bitcoin bir karar verme aşamasında. Bir yanda 20 dolar seviyeleri, bir yanda 100 bin doların kırılması. Sosyal medya ve YouTube hesaplarından biz de gelişmeleri paylaşıyor olacağız. Önümüzdeki dönem için görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.